Diyecektim de. Oğlum keşke Grammy isteydim ya. Onun. At bak yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi. Ben bu adamı nasıl yeneceğim? Ben kadromu görmek istiyorum. Bu nasıl bir kadro? Adama bak. Ya bu ne? Bu ne? Benim kadroma bak. Adamın kadroya bak ya. Ben başlıyorum. Ben başlıyorum. Bakın ben başlıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Bakın başlamışız. Topu şöyle geri almışız. Kaptırmışız. Geri almışız. Kötü oldu ama kaptırıp geri, geri almamız iyi oldu. Kaptır. Oğlum bak. Beni delirtme lan. Durdum böyle seni çok durdum böyle. Ne oldu lan? Ne oldu agam? Size hayırdır? Oğlum gol çok iyiydi ya. Böyle burada bir çaktım agam bir de. Oğlum ya çok güzel goller atıyorum ya. S T R bir. Yalnız orada bakkala yolladık adamı. Dayı çek şunu. Hop. Verdim sana. Hop. Sana da verdim. Hoppa. Aryaza. Aryaza o dayı. Abicim senin kolunu ayarım yok. Ayağını ayarım. Hop şöyle çektik. Hop bunu da çektik. Bam. Ay. Giriş böyle Aryataza. Oğlum yalnız bal gibi bir goldü ya. Her gün internet bağlantısı. Abi ya rakibin internet ve iki sıfır geriye düştü rakip. Rakibim var. Size şu an rakip oynamıyor arkadaşlar. Özel modda. Şu an oto modunda oynuyor. Bağlantısı kötüymüş. Agam yani niyeyse şu FIFA bayağı bir internet alıyor. Ona çok sinir oluyorum. Bırakın da millet doğru düzgün. Bak mesela bu çocuk belki de buraya girmek için. Gördüm böyle seni çok. Seni çok gördüm böyle seni çok gördüm. Trevero, Trevero, Trevero çekti geri Trevero. Trevero, oğlum Trevero.
Çekti. O da şuraya çekti. Agam hadi. Agam hadi. Güzel bir sokarız ya. Şöyle. Şöyle Aryaza. Klor. Hadi gol sokarız. Ya. Golü sokamadık. Kaleye güzel bir ağlarla top sokacaktık ya. Agam. Geliyor. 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 Hoppa. Dayı. Dayı. Çok güzel. Çok güzeliz. Çok güzeliz hatta. Hop. Ne? Devre arası. Ben ne bir şey oldu falan sandım ya. Özel sahamızda böyle. Arkadaşlar bu arada yenildiler şu an her türlü. Agam başlasana. Her türlü yeniliyor. Al kardeşim al. Ya pas atacaksan niye top istiyorsun? Hadi. Ben bilmem. Ben bilmem. Yoruldu oğlum çocuk sabahtan beri. Bir şeyler yapa yapa yapa. Yoruldu yani. Ne? Hocam bir penaltı ver ya. Oğlum bu sanmış. Sıfır. Oyuncu kendisi. O zaman oğlum oyuncu kendisi atıyor. Bir penaltı bile verseydi. Penaltı bile verseydi. Oo dayı dayı. Dayı Bustos Bustos. Dayı aldı dayı. İleri. Ariza. Hadi lan Trivero. Armarsto. Armarsto. Geri çekti böyle. Arma Ari, Ari, Arkadaşlar. Hemen ben bir yeni oyuncumu alabilir miyim? Agam. Oyuncularımın hepsi çok yoruldu ya. Trivero. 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 Geri çekti. Trivero. Trivero. Geri gene çekti. Orada. Ariza yapma ya. altı, beş. Bak saniye gidiyor. Saniye saniye. Bak bak ne hızlı gidiyor. Bam. Orada adamlar topu alıyor, sürüyor. Kalecileri kötüymüş.
Agam al. Ne yapabileceksin? Çek bakalım. Al sen ne pas attın? Al. Geri çektim. Böyle çektim. Al yatıra. Oğlum bak. Bu oyuncu beni çok delirtti ya şu. Agam neyse artı doksan dakikamız iki sıfır yendik. Şimdi çeyrek finallerden yarı finale yükselerek çok güzel bir şey yakaladık. Artık artmıştır. yetmiş üç değildir. Arkadaşlar siz de gördünüz. Arkadaşlar kayıt altı dakika ama maç doksan dakikalık bir maçı altı dakikada size gösterdim. Böyle çok güzel, çok güzel yaptık. Kulüp fişi on beş. Ödül havuzu. Şuraya yükseldim. Yarıya. Yarıya yükselmişiz. Şimdi başlık. Çeyrek diyor. Çok gördüm böyle seni. Aa, iki tane aynı takım. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum iki tane ben hangisiyim ya? Ben beyaz olayım bari. Bak bak şuna bir. Oğlum ikimizde de aynı oyuncuları. Sen ne anlatıyorsun ya? Ama bakalım kim yenecek. Ben sarıyım. Trivero. Trivero ben sarıyım. Santramızda. Güzel bir santramız. Arkadaşlar buradan böyle çekildik. Hop ileri doğru. Arpasımızı attık. Hop böyle pasımızı çektik. Hop gene burada. Hop gene çektik. Hop hop. Hop kop nereden? Hop. Hop hop kop nereden? Abi çok güzel bir orada pozisyonumuz vardı. İstesek orada sert bir şut çekebilirdik. Ama gerek duymadım. Niye bilmiyorum. Sert bir şut çekebilirdik bu arada. Bayağı sert bir şut çekebilirdik. Şu an şöyle bir dalayım dedim de oğlum. Bunlar oğlum çok paslı oynuyor ya. Benim taktiğimi çal. Çok paslı oynuyorlar. Ben ne yapsam bunu? Vaa! Gerizekalı. Gerizekalı.
Abicim bak. Çok sinir ol. Aa. He, şöyle. Attın onu. Oğlum niye pas veriyorsun? Hop yaptık. Hop yaptık. Hop. Ya yapma bak şu an. Allah Allah. Deminki oyuncu oldu ya. Çok gördüm böyle seni. Çok gördüm böyle seni. Çok çok çok. Abicim bu nasıl vuruş? Şöyle vuruyorum. Havaya kaldırıyorsun. Özellikle yerde. Allah hadi iyisin. Allah hadi ne olur iyisin. Oo. Kırmızı da kırmızı da alamıyor. İşte kırk sekiz M S, elli iki M S, kırk sekiz M S, elli M S, kırk sekiz M S. Dayı gel. Dayı koş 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 koş. Dayı çok iyi. Santrofor. Bu nereni bilmiyorum. Aryaza, Aryaza, Aryaza. Çakıyor golünü Aryaza. Mola Aryaza, mo. Çok güzel çaktık golümüzü. Arkadaşlar şu final maçını da kazanalım. Gidip elimi yüzünü yıkayıp televizyona bakmayı istiyorum. Çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni. Çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni. Gördüm böyle seni, gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni, çok çok çok. Çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni, çok çok çok. Çok gördüm böyle seni, çok gördüm böyle seni, çok. Tamam ama sustu. Tamam ama sustu. Diyecektim. Tamam tamam tamam. Oo, dayı onlar başlatıyor. Trivero, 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 başlattı Trivero. Urnisto, Urnisto. Pasını yapamadı. Orada Trivero, Trivero, Trivero'ya daldı. Gidiyor Trivero, Trivero gidiyor. Trivero gidiyor. Trivero, Trivero. Attı golünü Trivero. Trivero. Trivero ile yarışmayacaksınız kardeşim. Trivero bal gibi golünü attı. Çok mutlu şu an Trivero. İlerisinde hop Arias. Çok güzel çekti. Hop. O bende, o bende. Kalyar. Çektin onu. Trivero. Trivero ileri attı. Trivero. Şurayı gördü Arias'a. Lan Arias'a. Şut niye çekmiyorsun Arias'a ya?
Ne oldu bilmiyorum, değişir anı. Yeni oyunumu görmek istiyorum abi ya. Abi ya çok iyi çok iyi çok iyi. Adamsın adamsın adam. Çek. Adamsın Areza. Areza. Gördüm böyle seni çok. Hiç onunu avradını. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Aferin oğlum. Aferin Mirada. Mirada. Şey çok iyiydi ya. O Aryaza'nın golü. Oğlum bak benimle yarışmayın. Teker teker top. Top gelmediği için sıkıntı olmuyor. seksen beşinci dakika, beş dakika, beş dakika, beş dakika. Çabuk oynadım. Hop. Hızlı. Hop. Şöyle verdim. Şöyle ileriyi de gördüm. Çok güzelsin. Clear. Clear çektim Mirada. Ne oldu lan? Ya maç bitti ya. Çok güzel oğlum. üç sıfır bitti bu sefer. Finale yükseldik. Finale geldik. Finale. Finalde bakalım kimdeyiz. Finalde bakalım kimdeyiz. Yarı, yarı finalde kimin? Sadece şu an kazanan benimle oynayacak. Yani T Rosket, başka bir T Rosket gelebilir bana. T Rosket rakip bulundu dedi. Ne rakibi? Rakip ne? Junior. Dayı her şeyi benden daha iyidir. Junior. Sırtı seni yenecek. Oğlum o çocuğu çok sevdim ya. O gol neydi ya?
Çok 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 gördüm böyle seni, çok gördüm böyle. Hadi final. Finaldeyiz. Bakalım finali kime? Arkadaşlar herkes şu an S T R'yi tutsun. Herkes şu an Allah'ım hadi alayım, hadi alayım, hadi alayım. Hop hop. Çok iyi. O çok yapma. Yapma. Oğlum defans da çok iyiymiş ya. Adam çok iyi oğlum. Çok iyi, onu aldım. İleri attım. Hop pasımı verdim. Hop. Sen de çek. Aryaza. Oğlum Aryaza'nın şutunu kaleci çıktı lan. Ar <laughs> Zero'su var. Coca-Cola yazıyor orada. Coca-Cola. Seninle mezara ben a Coca-Cola. Seninle mezara ben a Coca-Cola. Çok iyisin, çok iyisin. Hop Rusto. Hadi oğlum, hadi oğlum lan, hadi oğlum lan. Oğlum yapma onu lan. Hadi ya yapma lan. Hadi yapma. Yapma oğlum, yapma lan. Yapma lan, yapma lan. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Hadi lan. Bir gol atayım sonra defansa çekil. Yes! Yes! Kim attı onu? Aryaza. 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 Kim attı onu? Tabii ki de defansa çekilmeyeceğim. Atak yaparsam da hem bir de pas oynayacağım. Bu arada FIFA oynarsanız size şöyle bir arkadaşlar, kalenin dibine gelesiye kadar pas oynayın. Çek. Çok pas oynayın yani ama. Bazı yerlerde versin daha iyi olur. Tamam mı? Daha iyi olur. Verirse çünkü hem o zaman adam böyle şanssız olabilir. Yani siz genellikle çok pas oynayın. Çok pas. Benim de benim tek dediğim çok pas oynayın. Bak şimdi mesela bak benim şurada pas atamadım. Güzel. Çok güzel atamadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar bu aralar atak yapmaya başladı. Bunlar bu aralar atak yapmaya başladı. Yapma, yeme. Yemezsin oğlum. Yemezsin oğlum be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen atarız, hemen atarız. Oğlum bak. Oğlum bak. Bana emoji yapma bak. Oğlum bak.
Hadi lan. Bir pas. Bak bir gol. Bir gol, bir gol, bir gol. Hop. Çek. Çekemedik, çekemedik. Hop Ariaza. Hop çekti böyle. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi be. Sıkıntı yok. Abuçtan geçip gol olsa var ya o. Dayı ne oldu? İlk devre arası bitti. Bir tane gol at. Bir tane gol atmam lazım. Bir gol, bir gol. Kimden başlıyor? Onlardan başlıyor tabii. Geri benim başladım. Başladık lan. Böylesini çok gördüm. Böyle yapmak gerekti. Yes! Yes! Kim attı onu? Bak. Gene o kafalıklı yakın atmış arkadaşlar. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Şu oyuncu hastayım ya. Çok iyisin lan. Hadi oğlum. Top al, top al, top alın. Top aldınız mı? Sıkıntı yok. Önemli olan top alma. Siz de bunu bilin arkadaşlar. Adamsın lan sen. Hadi oğlum. Çektin. Aferin, aferin, aferin. Oyna. Hop. Çektin. Hop. Vallahi Arias atmış. O iki gol de Arias atmış oğlum. Hadi lan finale yükselelim lan. Hadi finale alalım lan. Hop. Hop. Hadi. Yes. Oğlum ne oldu lan orada? Çok gördüm böylesini, çok gördüm böyle, gördüm böylesini, bam bam bam. Çok gördüm böylesini, çok gördüm böyle, gördüm böylesini, bam bam bam. Çok gördüm böylesini, çok gördüm böylesini, çok gördüm böylesini, bam bam. Çok gördüm böylesini, çok gördüm. Yağmur eskimiş senelere yan, kimine bir dal, hayat paket kimine. Eskimiş senelere yan, kimine paket, hayat kimine bir dal. Son sigaranı eskimiş senelere yan, son sigaranı eskimiş senelere yan.
Hadi oğlum. Daha yedi dakika var. Gelir mi bir tane daha? Hop dayı. Çalımını atıyorsun. Yok atamıyorsun. Dayı sen şuradan kayarak topu alamıyorsun. Alıyorsun ama alamıyorsun. Dayı sen şuradan şöyle kayarak alıyorsun diyecektim. Alamıyorsun. Dayı sen o topu şöyle pasını veriyorsun. Onunla pasını veriyorsun diyecektim. Veremiyorsun. Bunda topu ileri vuruyorsun. Ve iki be. Arkadaşlar anı bekleyin. Allah rızası için bakın ne oluyor. Ne oldu? Bak. Bak. Eski mi senelere yan. Kimine bir dal. Hayat paket kimine bir dal. En golcü oyuncu Ayaz'a. En çok asist Trivero. Galibiyet oranı yüzde yüz. Topa sahip olma elli dört. Kaleye bulan şut elli, seksen. Daha fazla olmasın çünkü tebrikler şampiyon oldun dedi. Kulüp işi seni sevdim lan. Oğlum bak gördün mü? Gördün mü abini? Gördün mü sen abini? Futbol merkezinde ne var? Önemli maçlar. Çok güzel. Totti. Arkadaşlar geliyor. Geliyor futbol merkezinden. Bir oyuncu aldık. Bakalım biz oyuncu. Bu ne? Sağ bek. Bunu da bilmiyorum. Oy, doksan altılık oyuncu çıkardık. Aa, bak bunu çıkardık. Bu ne oğlum? Eski mi senelere yan. Kimine bir dal paket kimin? Totti sıfır Totti. Totti'yi açtık. Totti'yi açtık. Totti'yi açtık. Totti'yi açtık. Totti'yi açtık. Takası gidiyorum.
Basıyorum. Yapma. Salah. Salah. Takası dedik. Tamam, yok arkadaşlar, hiçbirini alamıyoruz ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.